Elbette Hakan Çalhanoğlu bizim göz bebeğimiz, milli takımımızın kaptanı, hepimizin iftihar ettiği başarılı, son derece büyük başarı sağlamış Avrupa'da önemli bir oyuncu. Hakan Çalhanoğlu her takım onu ister, her takım onun transferini yapmak ister. Yalnız benim Hakan Çalhanoğlu ile görüşmem transfer görüşmesi değildi. Tesadüfen bir arkadaşımla beraber otururken bir grup vardı. Hakan'la telefonla görüşüyordu. Ona dedi ki ya başkan, Galatasaray Başkanı da yanımda, merhaba demek istiyor dedi. Verdi. Gerçekten ben de kendisine merhabalaştım. Kendisi çocukluktan beri Galatasaraylı olduğunu söyledi. Ben de kendisine sağlığını sordum. İşte performansını çok üst düzeye çıkardığını, bizim iftiharla Avrupa'da temsil ettiğini ifade ettim ve başarılar diledim. Tabi bu görüşme sanki bir transfer görüşme. Ben Hakan'ın abisi yaşındayım. Elbette ki futbolun içindeki birisi olarak her Türk insanı gibi ben de ondan iftihar ediyorum. Böyle bir imkan doğduğu zaman da elbette ki Hakan'la görüşürüm, ona başarılar dilerim. Daha üst seviyeye futbolunu çıkarması için hem milli takımda hem de oynadığı takımda ona başarılar dilerim bu konuda. Dolayısıyla bu bir transfer görüşmesi değildi.